gerçekten emeği vardır.
Hı hı.
Evet, e, ay
Evet, o halde şunu söyleyebilirim hemen. Ee, bazen bir görüşmede e, halletti, psikolog çok iyi, hemen bir görüşmede sorunumu anladı ve çözdü gibi bir yaklaşım olabiliyor. Aslında biz e, kısa süreli değişmelere biraz kuşkuyla yaklaşabiliyoruz. E, senin de söylediğin gibi birkaç görüşme kişiyi tanıma, sorunu anlama üzerine geçiyor.
Doğru.
Hatta testler uygulayabiliyoruz. Bazen görüşme yeterli olmayabiliyor.
Tabii.
Aileden insanlarla görüşebiliyoruz. Ee, birkaç görüşme sonrasında hakikaten e, soruna bağlı olarak kısa zamanda e, çözüm bulunabiliyor.
Tabii ki.
Fakat bu yol uzun da sürebiliyor. Birkaç sene de sürebiliyor. O yüzden e, bu süreç e, bu ikilinin, yani ekibin, danışan ve psikoloğun e, yol aldığı süreç içerisinde e, devam eden, sürecin sonuna da birlikte karar verdikleri bir e, ilişki.
Tabii. Evet.
Değil mi? Hı hı.
Nurgül'cüm, ben terapi sürecini biraz e, yolculuğa benzetiyorum.
Hı hı.
E, danışan ve terapist bir yolculuğa çıkıyorlar. Hani e, her zaman e, hava koşulları, aracın koşulları, e, değil mi?
Evet.
E, yanımızdaki azık, hani bazen değişiklik gösterebiliyor.
Evet. Hı hı.
E, bazı e, etkenler yolda belirleniyor.
Hı hı.
E, bu yolculuk danışanın kendi iç süreçlerini ne kadar tanıdığına, ne zaman bu farkındalığı geliştirdiğine, ne kadar değişmeyi istediğine e, ve e, bu süreci nasıl sonlandırmak istediğine bağlı. Bazen danışanlar geldikleri belirtilerin hepsi e, tamamlanmadan ya da hepsi tırnak içinde iyileşmeden bu bana yeter deyip gidebiliyorlar. Yani e, şöyle düşünelim, engel olabilir miyiz?
Hı hı.
Hayır, sen gidemezsin, kalacaksın, son durağa kadar benimle beraber seyahat etmek zorundasın diyemeyiz.
Evet.
E, herkes e, kendi e, kişisel yolculuğunda, biz de danışanlarımıza bazen o yolculukta yoldaşlık e, ediyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Çok güzel. Hatta e, Güney buradan ilave etmiş. Yıllarca oluşan bir sorunun çözümü de birkaç saat içerisinde olmuyor, değil mi? Yani sorunun çözümü için e, zaman gerekiyor.
Öyle. Öyle. Yani,
Fakat şunu da hatırlatalım. Ben e, sıklıkla söylerim danışanlarıma. Sorun varsa çözüm de vardır. Bu çözümü birlikte oluşturacağız. O yüzden sabır ve çabayla devam edeceğiz.
doğru.
Evet, sesim düzelmiş bu arada Nurdancığım.
Evet, çok şükür. <laughs>
<laughs> Mikrofon, evet, e, iyi oldu.
Kendimi iyi hissettim Nurgül'cüm.
<laughs> Peki, evet.
Senin sesini duyunca daha iyi.
E, sevindim hepinizin e, rahat dinlemenizi. Peki, sonraki soruya geçelim o halde.
Yani e, bir psikologla e, yola çıktığımızda e, birkaç e, görüşme içerisinde çözüm e, çok kalıcı da olmuyor. Yani bir dostla sohbeti kadar etkili ol- etkili olabilir. Kalıcı olması için e, bu sürecin hakikaten her iki e, kişiyi de ikna etmesi gerekir diyebiliriz. Peki, e, bu sorun, e, yani bir psikoloğa başvurduğumuzda ortaya çıkan sorun, görüşmeler bittikten sonra tekrarlar mı? Yani biraz da garanti istiyor danışanlarımız bizden.
Evet, evet.
Yani öyle bir çözüm bulun ki ben bir daha hiç kuşkuya düşmeyeyim, hiç depresyona dü- e, girmeyeyim gibi bir beklenti oluşabiliyor.
Evet. Danışanların sık söylediği bir şey. Ben de hemen diyorum ki e, hayatınızda bir kez mi nezle oldunuz? Bir kez mi grip geçirdiniz?
Hı hı.
Ya da e, midenizdeki ülser birkaç kez tekrarlanmadı mı?
Evet.
Kuşkusuz bunlar tekrarlanabildiği gibi ruhsal belirtiler veya tırnak içinde hastalıklar da tekrarlayabilir.
Hı hı.
Ama e, şu anda tamam sıkıntı içindesiniz ama bu sıkıntının size de kattığı şeyler var. Nedir bunlar? Bir dahaki sonraki gelişin ayak seslerini daha çabuk duyabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Ee, daha sıkı ve daha yakınınıza yaklaşmadan uzaktan da o sesleri fark edebilirsiniz ve daha çabuk önlemler alabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu önlemler her zaman ille de koştur koştur psikoloğa gitmek, psikiyatriste gitmek, ilaç kullanmak şeklinde olmayabilir. Kişi e, bu durumu daha önceden bildiği için daha farklı yolları da kendi iyileşme süreçlerini, iyileştirme süreçlerini de e, kullanabilir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hatta ben bir benzetme yapıyorum. Ee, senin grip benzetmenden de yola çıkacak olursak, e, bir aşılanma süreci olarak e, tanımlıyorum danışanlarımıza. Aslında psikoterapi süreci bireyin kendisini tanıma süreci olduğu için bir çeşit aşı alıyoruz.
Doğru.
Ve bu aşı bizim herhangi bir zorlukta hiç e, depresyona girmemiş bir insana göre biraz daha avantajlı olmamızı sağlayabiliyor. Çünkü baş etme yöntemlerini öğreniyoruz.
Doğru.
Yine üzülebiliyoruz, sıkılabiliyoruz. Bakın bir koronavirüs süreci yaşıyoruz, değil mi?
Ya, ya.
Hiç beklemediğimiz sürprizler de olabiliyor. Fakat psikoterapi sürecini e, geçirmiş bir bireyin hiç geçirmemiş bir bireye göre daha dayanıklı, daha psikolojik sağlamlığı olabildiğini, çözümler bulabildiğini görebiliyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Zaten e, insanoğlunun en büyük başarısı da bu. Yani önemli olan geçmiş yaşantılardan çıkarımlar yapıp o çıkarımları daha sonraki zamanlara uygulayabilmek. Eğer e, ruhsal belleğimiz tırnak içinde ve e, hafıza dediğimiz asıl belleğimiz bu kadar zayıf olsaydı, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Her şey çok zor olurdu.
Evet,
Her şeyi her seferinde yeniden öğrenirdik.
evet.
Ama bizler de herhangi bir ruhsal sıkıntımız olduğunda, e, herkes için söylüyorum, E, bazı şeyleri e, daha erken fark edip kendimizi iyileştirebiliyoruz.
Hı hı.
Kendi iyileştirme yollarımızı, kanallarımızı bulabiliyoruz.
Evet. Peki, e, bu arada e, soruları da görüyorum. E, sonunda, sohbetin sonunda o soruları da cevaplamaya çalışacağız. Evet, e, sıklıkla sorulan bir soru daha var. E, mesleğimizin ilk yıllarında bu soru karşısında biraz zorlanabiliyorduk ama e, hem süpervizyonlarımız hem de bu süreç içerisinde bu sorunun ne anlama geldiğini biraz daha derinleşip öğrenince daha kolay baş edebildik.
Hı hı.
Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz gibi bir soru gelebiliyor danışanlarımızdan Nurdan.
Hı hı. Evet.
Evet, e, aslında bu neyin göstergesi olabilir?
E,
Nasıl cevaplanabilir bu soru?
bu benim pek sevmediğim bir soru <laughs> Nurgül'cüm, bilmiyorum sen <laughs> seviyor musun ama e, şimdi e, kolay bir soru değil, yani cevabı kolay değil.
Hı hı.
Şimdi benim hakkımda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Tabii ki kuşkusuz e, gelen danışan e, kendisini tanımak maksadıyla geliyor ama sadece kendisini tanımak değil, kendisinin karşıdaki iz düşümünü de bilmek istiyor.
Hı hı.
Yani bir başkası benim için ne düşünür?
Hı hı.
Ama şimdi e, biz onun olağan hayatındaki bir başkası değiliz. Yani danışanın annesi, babası, eşi, kardeşi değiliz.
Hı hı.
Bizim oradaki e, düşüncemiz profesyonelce olabilir. O terapötik süreç içinde tanıdığımız kadarıyla olabilir. Ben bu durumda genellikle diyorum ki, ne oldu da bu soruyu sordunuz?
Çok güzel.
Yani, yani mutlaka bu soruyu sorarken danışanın aklından bir şeyler geçiyordur.
Evet. Hı hı.
Belki diyebilir ki e, hiç kimse beni sevmiyor. O yüzden acaba siz de mi beni sevmediniz?
Hı hı.
Onu merak ettim de onun için sordum.
Evet. Evet.
İşte ben kötü birisi miyim?
Hı hı.
Ee, işte bazı şeyleri yapıyorum yapıyorum başaramıyorum. Siz benim hakkımda ne düşünüyorsunuz?
Hı hı.
İşte buradan hemen danışandan e, malzeme gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Zaten e, terapist olarak bizlerin e, birincil görevi sorulan her soruya cevap vermek değil.
Evet.
Biz öğretmen değiliz. E, danışanın her sorusuna cevap veremeyiz.
Hı hı.
Çünkü onu onun kadar iyi tanımıyoruz.
Hı hı.
Danışanı en iyi kendisi tanıyor. Belki buradan yola çıkarak acaba sen ya da siz duruma göre, bazen çok genç danışanlar olunca izin alıp sen diye hitap ediyorum.
Hı hı.
Ee, mesela ne oldu da bu soruyu sordun? Hangi ihtiyacı hissederek sordun?
Hı hı.
Sence sen nasıl birisin? Oradan hareket ederek e, onun cevabını bulmaya çalışmak.
Hı hı.
Mutlaka altında, bu soruyu sormasının altında bir maksat var. Onu öğrenmek.
E, belki de onu bize getiren sorunun bir parçası bu soru. Yani başka insanların kendisi hakkında ne düşündüğüyle o kadar meşgul ki.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet,
E, psikologla karşılaştığında da ona kendisini açtığında onunla ilgili düşüncelerin e, hızlıca geleceğini düşünüyor. Ya da yine belki de bizim zihnimizi okuyor olabilir.
evet,
Başkalarının düşüncelerini, zihnini okumaya çalıştığı gibi, değil mi?
evet. Bazen e, çevreden olumsuz tepkiler alarak geliyor bazı danışanlar.
Hı hı.
Ve sanki terapistin de kendilerini sevmeyeceği, kendilerinden hoşlanmayacağı gibi bir yerden de soruyorlar bu soruyu. Ama bizim profesyonel bir ilişkimiz var.
Hı hı.
Bizim e, sevmek sevmemek gibi bir e, durumumuz söz konusu değil.
Evet.
Yani biz gelen her danışana e, nötr davranmak durumundayız.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ee, Bilge Hanım bazen onaylanma ihtiyacıyla olabiliyor. Doğru, bu da yine e, kendisinin e, yanlış yapmama e, isteğiyle ilgili olabiliyor. Yani bir psikoloğa benim hakkımda ne düşünüyorsunuz sorusunu biz psikologlar sorunun bir parçası olarak ele alıyoruz.
Aynen, aynen.
E, karşımızdaki bireyin sorunlarını e, ve e, bu sorunları oluşturan faktörleri anlamaya çalışıyoruz. O, o kişinin kişiliği hakkında herhangi bir yorumda bulunmuyoruz.
Evet.
Olumlu ya da olumsuz. Çünkü böyle bir duygu içine girersek yardım ayağı aksayabilir.
Yargılamaya kadar bu iş gidebilir.
Evet, evet.
Farkında.
O yüzden hangi sorunla gelirse gelsin biz danışanlarımıza yönelik e, olumlu ya da olumsuz duygu ve düşünce içine girmiyoruz.
Bazen, evet. Ve ben Nurgül'cüm bazen danışanlar mutlaka senin danışanların da soruyordur.
Hı hı.
Şimdiye kadar ben konuştum. Hadi bakalım biraz da siz konuşun derler, değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Yani sanki karşılıklı konuşmak e, durumunda bir e, sıralaşma gibi algılarlar. Tabii böyle durumlarda aslında özet yapmak bir anlamda.
Hı hı.
E, onu yapmaya çalışıyorum. Tabii ki e, danışanın e, kişilik özelliklerinden çok onu danışma ortamına getiren belirtileri nelerdi?
Hı hı.
Bu belirtilerin bir e, dökümünü yapmaya çalışıyorum. Hiçbir belirti gökten zembille inmiyor. Yani e, diyelim ki e, bir danışan sürekli ağrılardan, e, sürekli doktor doktor gezip e, hastalık korkusuyla geliyorsa bir aile çevresine de bir bakmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Acaba ailede erken yaşında kayıpları mı oldu? Veya evliliğinde ilgiye mi ihtiyacı var?
Hı hı.
İlgisiz bir eşi mi var? O sebeple mi böyle bir ihtiyacı var? Bu tip e, çözümlemeler ya da denklemleri yavaş yavaş oluşturabilmişsem, olabildiğince tabii danışanı yormadan ve danışan hazır ise, Bu tip denklemler söylemeye çalışıyorum.
Evet, evet.
Yani bu şikayetlerinizin,
Kesinlikle. Yani psikoloğun ihtiyacı değil, danışanın ihtiyacına göre e, düzenleniyor.
evet, yani bu belirtilerinizin şöyle şöyle koşullarla olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii bu yine bir kesin yargı değil.
Hı hı.
Kesin bir yargıya varmak mümkün değil. Bu tip geri bildirimler, yani kişiliğini yargılayıcı, onu sınırlandırıcı değil de kişilik davranışlarıyla ilgili geri bildirimler vermek aslında danışanın bir anlamda ihtiyacını önemli ölçüde de karşılıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet,
Bak ne kadar zor bir soru, ne kadar ikimiz de zorlandık aslında, değil mi?
evet,
E, danışanlarımıza hak vermemiz lazım. E, gelip e, oturup kendilerini açıyorlar.
evet. Kendilerini açtıkları insanın yorumuna ihtiyaç duyuyorlar tabii ki zaman zaman.
Evet, evet.
Ama buradan da e, aslında yine yola devam etmiş oluyoruz biz.
Evet.
Peki görüşmeler gizli mi diye bize sıklıkla sorulur. Bazen bu bir e, sorun kaynağı olabiliyor E, ama yine de biz e, danışanlarımıza gizlilikle ilgili e, bilgiler veriyoruz.
Evet.
Senden de duyalım mı e, gizliliğiyle ilgili bilgilerimizi?
Evet. Evet, şöyle, eğer ergen görüyorsak, ben çocuklarla çalışmıyorum. Ergen görüyorsak mutlaka anne babayı da görüyoruz. Ergenle çalışırken tabii ergen diyor ki ben size bazı şeyler söyleyeceğim ama bundan annemin babamın haberi olmasın.
Hı hı.
Pazarlık yapabiliyorlar.
Evet.
Ama tabii bu pazarlığa girerken eğer ergenin hayatına kastedecek bir takım bilgiler vermişse ergen, örneğin intihar etmeyi düşünüyorum diyorsa artık burada gizlilik söz konusu olamaz. Zaten öncelikle şunu söylemek gerekir ki kendine zarar verici ya da üçüncü şahıslara zarar verici bilgilerin gizliliği olmaz.
Hı hı.
Bu da bizim meslek ahlakımız gereği bildirmemiz gereken durumlardan. Böyle bir şey söylediyse ben bunu gizlilik ilkesi içinde değerlendirmiyorum. Bundan mutlaka ailenin haberinin olması gerekiyor ve bir psikiyatristle mutlaka görüşmemiz gerekiyor diyorum.
Tabii. Aslında bunu görüşmelerimizde belki gizlilikle ilgili soru geldiğinde de açıklıyoruz, değil mi?
Evet, tabii, tabii.
Yani hangi koşullarda e, gizlilik ki e, mahkeme kararı dahi olsa e, bilgi vermeme hakkına sahibiz.
Tabii.
E, görüşmede konuşulanları danışan e, anlatma hakkına sahip biz değiliz.
Gayet.
Fakat kişinin e, ruh sağlığı değil, e, hayati tehlikesi e, olan durumlar için e, bu durumu e, kendisi dışında yakınlarıyla paylaşacağımızı, bildireceğimizi, yine kendisinin yanında hatta e, bildireceğimizi e, söylüyoruz danışanlarımıza.
Tabii. Tabii, tabii.
Evet.
Tabii bu demek değil ki odada ergenin her söylediğini anında annesine babasına söylemiyoruz. Yani üçünü birlikte de görüyoruz. Ergeni, anneyi, babayı. Bazen ergeni, sonra anneyi, babayı ayrıca görüyoruz. Bunlar önemli. Ayrıca e, tabii yetişkin e, danışanlar için e, Yetişkin danışanın seansının ardından annesi ya da babası arayıp işte kızımla ya da oğlumla ilgili bilgi alabilir miyim dediğinde böyle bir bilgiyi verme hakkımız, yetkimiz hiçbir şey yok.
Kesinlikle, kesinlikle. Hatta e, geldiklerinde de söylüyoruz.
O zaman diyorum ki
Hı hı. Güven ilişkisi çünkü, değil mi?
evet, o zaman diyoruz ki tabii ki, tabii ki o zaman diyoruz ki lütfen işte oğlunuz ya da kızınızla konuşun.
Hı.
O eğer arzu ederse size burada konuşulanlar hakkında bilgi verir. Bir de e, ailelerle çalışırken Nurgül'cüm çok dikkat edilmesi gereken bir şey var. E, bazen ben hep çifti birlikte görüyorum. E, bazı yaklaşımlarda biliyorsun kadın eş ayrı, erkek eş ayrı, sonra bazen birlikte görülebiliyorlar.
Evet. Hı hı.
E, ben genellikle ikisini birlikte alıyorum görüşme.
Evet.
Görüşme biterken de diyorum ki e, sizi hep birlikte göreceğim. E, lütfen bir diğerinizin izni haberi olmadan beni telefonla dahi aramayın ve lütfen görüşme talep etmeyin.
Evet. Kesinlikle.
Şayet görüşmek isterseniz e, diğer eşin izni olarak gelin ya da bir eş bir görüşme istiyorsa diğer eşe de özel bir görüşme imkanı sağlıyorum.
Hı hı.
E, çünkü bazen ne yazık ki e, bazı sırlar paylaşılarak terapist sırdaş yapılmaya çalışılıyor ki bizim böyle bir sırdaşlık gibi bir e, görevimiz yok.
Evet. Değil. Hatta ittifakımız bozuluyor böyle olunca. Yola çıkarken oluşturduğumuz ittifak bozuluyor. Çünkü ikisine de eşit mesafede kalma ittifakımız var, değil mi?
Tabii ki. Aynen. Aynen. Tabii, tabii ki.
Ee, ve e, hemen aklıma geldi. Ee, psikoloğa gitmek e, rahatlatır gibi bir algı var. Aslında psikoloğa gittiğimizde sonuçta belki rahatlıyoruz. Fakat süreç de çok da kolay olmuyor. Seansların çok zorlu olduğunu, ağladıklarını, üzüldüklerini, yüzleşmelerin çok can yakıcı olabildiğini aslında görüyorlar, değil mi?
Öyle,
Ee, bu süreçte.
öyle, öyle. Gerçekten.
Hı hı. Hı hı.
Kolay bir süreç değil. Yani e, dediğin gibi e, hiç bugün gelirken e, bunu konuşacağımı düşünmemiştim diyen danışanlar var.
Hı. Evet.
Veya bu konunun buralara geleceğini bilemiyordum veya hiç aklıma bile gelmemişti. Yıllardır bu konuyu hiç aklımdan bile geçirmemiştim diye anlatan danışanlarımız olabiliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Makyaj yaptım, yine ağladım, hiç ağlayacağımı düşünmemiştim diyen danışanlarımız, değil mi?
Evet.
Evet. E, o süreç biraz bilinmezliklerle e, ama güvenli bir e, profesyonelin e, yanında olabiliyor.
Evet.
E, bir başkası e, zaman zaman duyuyoruz. E, biraz bu mesleğe öykünen e, alanlar da olabiliyor. İsimlerini söylemeyeceğim şimdi. E, ne oluyor? Yani çok güzel bir sohbet ortamı olabiliyor, e, paylaşımlar olabiliyor. Fakat çıkan bilgilerle nasıl baş edeceği bilinmeyince, e, değil mi? Uzman zarar vermiş oluyor. Uzman kişi sürece ve bireye zarar vermiş olabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Tabii e, bir şey hatırlattın. E, yani danışan bazen işte sağanak yağmur, bazen gök gürültülü sağanak yağmurla e, seansı tamamlıyoruz ama öyle durumda da tabii e, hemen e, kapıdan uğurlamıyoruz. E, bir süre e, kendini toparlayana kadar e, biraz bir bekliyoruz danışanla.
Hı hı.
E, ihtiyacı varsa e, biraz ofiste oturmasını sağlıyoruz veya e, sürecin sonunda bir gevşeme çalışması yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
E, önemli olan o e, sızıyla, sıkıntıyla, o iç acısıyla e, kapıdan dışarıya e, çıkarmamak e, danışanı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani o duygu yoğunluğunu birlikte e, azaltmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Değil mi? Peki. Evet, e, e, bu aşamaya kadar şimdi e, süremizi de kontrol edeyim. Ne kadar süremiz kaldı? Yaklaşık sanıyorum sekiz dakika kadar bir süremiz kaldı.
Hı hı.
Danışanlarla ilgili e, ya da kendi yaşantılarından soru sormak isteyenlerle ilgili yavaş yavaş soru da alabiliriz diye düşünüyorum ben Nurdancığım.
Hı hı.
E, bir izleyicimiz e, şöyle bir soru yöneltmişti. altmış beş yaşındayım, dikkat dağınıklığım var, ne yapmalıyım diye bir soru geldi.
Hı hı.
Evet.
Evet. E, tabii dikkat dağınıklığı ne zamandan beri var? O önemli.
Hı hı.
E, hangi durumlarda var? Şimdi biz çok özel bir e, dönemden geçiyoruz tüm dünya. Çoğunluk evdeyiz ve han, hanımefendi mi beyefendi mi bilemiyorum.
Hı hı.
Nedense hanımefendi demek geçti içimden.
<laughs> Ben de kaçırmışım.
<laughs>
E, cinsiyetini bilemeyeceğim şimdi.
Evet, e, tabii cinsiyetten ayrı olarak konuşalım. E, bu zor günlerde o yaş grubundaki e, kişiler evde çok uzun zaman geçirdiler. E, hangi yaşta yaşta olursak olalım hepimiz bazen kalkınca ay bugün pazartesi miydi, salı mıydı, çarşamba mıydı diye endişe ettik.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle zamanlarda özellikle zamanla ilgili yönelim kaybımız e, olabilir. Yani zamanı bilmekte zorluğumuz olabilir.
Evet.
Ee, biraz şu süreci atlattıktan sonra lütfen kendini bir gözlesin. Ee, eşyasını farklı yerlere koyuyor mu?
Hı hı.
İşte örneğin e, gözlüğünü hiç koymayacağı bir yere mi koyuyor? Buzdolabından mı çıkıyor gözlük? Veya alması gereken ilaçları mı unutuyor?
Hı hı.
Efendim arkadaşlarının isimlerini mi unutuyor? Bir süre bu korona süreci geçtikten sonra bir süre kendini gözlesin. Böyle durumlarda ben telefonla talepler geldiğinde önce lütfen ya bir nöroloji ya bir psikiyatri uzmanına gidin diyorum daha kişiyi görmeden.
Evet.
Çünkü artık o yaş dilimi bizim biliyorsun demans denilen bir
Hı hı.
sınıflandırma var. O sınıflandırmanın içine girebilecek bir hasta grubundan olabilir. Veya konuşmanın başında, söyleşinin başında söz ettiğimiz gibi metabolik bir hastalık olabilir, vitamin, minerallerle ilgili bir problem olabilir.
Hı hı.
Öyle bir durumda ben o yaştaki kişiyi mümkünse hiç görmemeyi tercih ediyorum. Ee, önce bir e, uzmana gidip nöroloji, psikiyatri tetkiklerini yaptırıp ondan sonra gelebilir.
Evet, evet. Hatta ben de şöyle sorarım. Ee, sizce neden? Yani dikkat dağınıklığınızın nedenleri ne olabilir?
Hı.
Ne kadar süredir var? Bunu başlatan bir şey oldu mu? Ne kadar süredir? Bu da biraz kendisinin e, hangi e, sorun kaynaklı bunu yaşadığını bulmasına da yardımcı olabilir. E, dediğin gibi bir e, e, fizyolojik bir sorun olabiliyor.
Tabii, tabii.
Nörolojik kökenli bir sorun olabiliyor. Sadece dikkat dağınıklığı e, değil, diğer e, belirtilerine de biraz e, bakarak yorum yapmak daha iyi olur.
Tabii. Kan tablosunda değişme olabilir, o bile olabilir.
Evet, evet.
E, tabii senin bir e, yardımcın var sanıyorum, telefonlarına bakan, randevularını ayarlayan. E, ama ben e, yardımcım yok e, ve e, o sebeple sen hani bilemeyebilirsin hangi yaş grubunda hangi şikayetleri var önceden.
Hı hı.
Ama ben genellikle telefonları kendim açıp randevularımı kendim verdiğim için sorma şansım da oluyor. Ne şikayetiniz var? Hemen bir iki cümleyle lütfen söyler misiniz? Ona göre kafamda bir plan yapıp kabul edip edemeyeceğime bazen böyle durumlarda en baştan karar veriyorum. Yani o kişinin de zamanı ama senin durumun çok farklı tabii ki.
Evet. Baştan yönlendirebiliyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, evet. Gerçi bizim de e, Dilek Hanım e, bu konularda uzmanlaştı artık. E, bir psikoloğun neleri e, değerlendirebildiğini, görebildiğini, öncelikle nereye gidilmesi gerektiğini öğrendi. Bizim yerimize yönlendirip sonra da bize teyit ediyor.
Güzel, güzel.
Bunları söyledim, doğru söylemiş miyim? Evet, çoğu zaman doğru söylüyor artık.
Çok güzel.
Evet. Peki, süremize bakıyorum ben. Aslında e, kontrol ettiğim saatten çok ayırt edemiyorum Nurdancığım. E, süre konusunda bize yardımcı olabilir misin? Tam bir dakika önce başlamıştık biz.
Ee, sanıyorum beş dakika kadar benim e, saatime göre e, bilemiyorum.
Hı hı. Evet. Peki, o zaman bir soru ben de soracağım. E, bana da e, sanıyorum sana da sıklıkla soruluyordur. E, hocam peki sizin bir sıkıntınız olduğunda siz ne yapıyorsunuz diye bize soru geliyor. Evet.
E, ne yapıyoruz?
Cevap bekliyoruz.
<laughs> Evet, bu da zor sorulardan bir tanesi.
Benim eşim psikolog, şanslıyım.
Evet, bu da zor sorulardan bir tanesi Nurgül'cüm. Ee, şöyle, tabii üst üste aynı gün içinde e, danışan e, görmek kolay değil. Biraz işte o zaman danışanların e, görüşme aralıklarını açmak, bir çay kahve içmek, işte bir şeyler e, karıştırmak belki.
Hı hı.
E, bir şeylerle meşgul olmak, onlar önemli. E, ben ama hem kendim için Nurgül'cüm hem e, herkes için e, sosyal desteklerin en iyileştirici şey olduğunu düşünüyorum. Yani e, o kadar e, halimden hoşnutum ki arkadaşlarım bakımından e, sana anlatamam.
Hı hı.
Onlardan birisi de sensin. Ayrıca e, sosyal, kültürel faaliyetler, işte birlikte seninle biliyorsun bir sanat müziği e, topluluğuna gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz de belki sıkıntımızı öyle atıyoruz.
Evet,
Ama bunun dışında e, bazı e, psikiyatri yaklaşımları terapistlerin de özellikle e, bir e, terapi sürecinden geçmelerini öneriyorlar.
çok güzel.
Özellikle istiyorlar yani, hatta kurallarından biri.
Hı hı. Dinamik yaklaşım, evet.
Evet, dinamik, psikanalitik yaklaşım.
Hı hı.
E, hani herkese aşina olur diye Freudian yaklaşım diyelim.
Evet.
Herkes daha çok rahatlıkla anlayabilir.
Hı hı.
E, ama e, benim e, çalışma biçimim, e, uyguladığım yaklaşımlar hani bunu arzu eden ya da mutlaka olmazsa olmaz olarak e, dayatan yaklaşımlar değil. Ama tabii ki e, bu kapıyı her zaman hepimizin açık bırakması gerekiyor. E, gidip bir psikologla, tabii ki bir e, meslektaşla e, bir e, terapi sürecine girilebilir, gerekirse bir psikiyatristten yardım istenebilir, ilaç kullanılabilir.
Evet. Biz de insanız.
Yani e, hani ele verir talkını kendi yutar salkımı gibi bir hale gelmeyelim. E, hepimiz için bu da e, sağlığımızın bir e, boyutu.
Evet.
Çünkü biliyorsun Dünya Sağlık Örgütü sadece hasta olmamak değil, fiziksel, ruhsal, sosyal olarak da iyi olmayı e, kabul ediyor.
Değil. Değil. Kesinlikle. Sağlıklı olma halini koruma hatta.
Eğer tabii, tabii.
Bu arada yirmi sekiz saniyemiz kaldı. Bitmek üzere. Ee, izleyenler çok özlemişler seni Nurdancığım.
Tamam, peki.
Başka yayınlar da bekliyorlar.
Ha, çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum Nurgül'cüğüm.
Ben, e, dinleyicilerimizin hepsine çok teşekkür ediyorum.
Çok zevkliydi.
Nurdancığım, katıldığın için çok teşekkür ediyorum. O kalpler bizden de size aksın. Çok güzeldi katılımınız. Çok güzel desteklediniz. Teşekkür ederim Nurdancığım.
Ben de teşekkür ediyorum. Tabii ben buradan katılanları göremiyorum.